Peygamber aleyhissalatü vesselam sancağının altında bu ümmet birleşecek. Hepimiz peygamberin ümmeti olarak haşr olunacağız. Hepimiz de beraber el ele tutuşup eğer imanımızı kurtarabilirsek cennete beraber gireceğiz. Yok efendim falan grubun cenneti şuradadır, bevan grubun cenneti A cemaatinin buradadır, B cemaatinin buradadır diye bir kavram yok. Çünkü İslam hukukunda cemaat zorunludur, zaruridir. O da insanların birbirleriyle bağları oluşsun, birbirleriyle beraber hareket etsin, iman ve İslam konusunda birbirlerini ayakta tutsunlar, haramlara düşmemek, imanından, İslam'ından olmamak için böyle bir dayanışma İslam emrederken bunu bir taassuba, bir hastalığa çevirip onu destekleyip buna düşman olmayı da asla İslam kabul etmez. Başka bir rivayette Nebi Aleyhisselatü Vesselam müminler birbirlerini sevmede, birbirlerine karşı sevgi ve merhamette göstermede tek bir beden gibidirler. Yani bir bedenin azaları gibidirler Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Müslümanların birbirini sevmesi, birbirleriyle yardımlaşmaları, birbirlerine olan muhabbet, sevgileri, her şeyleri bir bedenin azaları gibidir. Yani benim bugün bütün organlarım birbiriyle bağlantılıdır. Eğer benim kalbime, eğer benim böbreğime, eğer benim dalağıma, eğer herhangi bir damarımda ağrı sızı olursa bütün vücut onun sancısını, sızısını hisseder ve o gece hiçbiri yatamaz, hiçbiri sıhhat edemez. Aynı keza Müslümanlar da böyle olmalı. Yani bizim sosyal medya değil, Allah ve Resulünün emrettiği şekilde İslam'ı anlamamız lazım. Kim olursa olsun eğer birileri haksızlık ve zulmediyorsa bizim o haksız ve zulm yapanın yanında yer almamamız lazım. Çünkü ayet-i kerimede de yani açık ve net olarak zulmedene meyil etmeyin diyor. Meyil etmek nedir? Ona sevgi beslemek ya da onu haklı görmek olarak tarif edilir. Allahu Teala diyor kim bir zalime meylederse, bir zulüm görüyorsun, bir haksızlık var. Mesela biz gördük. Geçen gün ben gördüm, o görüntü benim hoşuma gitmedi. Yani Adana'da sen çarşaflı, örtülü kadınlar yani sadece basın açıklaması yaptılar diye bu kadar vahşice saldırıyorsan sanki Siyonist askermişsin, polisiymişsin, sanki İsrail'in askeri karşısında Filistinli mazlumlar duruyormuşçasına saldırıyorsan bu bir zulümdür, bu bir haksızlıktır. Eğer onlar sana saldırıyorsa, taşla sopayla sana vuruyorlarsa sen de haklısın, kendini savun. Ama sana el kaldırmayana bu şekilde davranmak bu kesinlikle ve kesinlikle bir zulümdür. Ve İslam böyle bir zulmü asla kabul etmez. Müslüman bir insan da hak ediyorlar diyemez. Çünkü o adamın hak edeceği şeyin dinen de haklı olması gerekiyor. Eğer o adam o dayağı hak etmişse senin bunu Kur'an ve sünnetle hak ettiğine dair delille ortaya koyman lazım. Her Müslümanın, bak her insanın hürriyeti, fikir hürriyeti, basın özgürlüğü hürriyeti, hatta tabiri caizse yani basın açıklamasıymış, şuymuş, bunları yapma hukuken laik hukukta da var. İslam'ı bir yana bırakın, laik hukukta da olan şeylerdir. Adam çıkar haksızlığa uğramışsa ki haksızlığa uğrayan birileri varsa hakkını savunmalıdır. Yani bugün bu ülkede geçmişte hiçbir suçu olmayıp da 28 Şubat sürecinde cezaevine atılan, 15-20 sene cezaevlerinde kalmış, yaşlanmış, hastalıktan Bitap düşmüş, nice mazlum müstezaf insanlar oldu. Adamlar çıktı 3 ay sonra vefat ettiler. Hiçbir alakalar olmazken bir komplolara kurban edilip sırf Erbakan'ı iktidardan düşürmek uğruna bu ülkede yüzlerce alime komplo kuruldu. Binlerce oyun oynandı. O sayede mesela hatırlıyorum, mesela Hasan Mezarcı ile alakalı tutuklama vesaire. Bak en sonunda ne oldu? Delirdi, kendini Hazreti İsa Aleyhisselam olarak görmeye başladı. O dönemde hiçbir alakası olmayan Şahmerdan Sarı Hoca vardı. Antep'te İslami çalışma yapıyordu. Bir ileri gitti, bir pislik yaptı. Bunun üstüne attılar. 10-15 sene ömrü gitti. Ondan sonra onu boş verin. Buna benzer mesela Fadime Şahin meseleleri vardı. Ben o dönemde nasıl bu Kemalist zihniyetin İslam düşmanlığı yaptığını gözlerimle gördüm. Adam evlenmiş, nikah kıymış. Akit gazetesinin yazarı diyor ki ben nikaha kıydım. Sen kalk onu sanki fuhuş yapmış gibi Türkiye'ye lanse et. Kadın da meğer adamlarıymış, ajanlarıymış. Mehmet Ali Birand söyledi. Dedi ki bizi arıyordu, diyordu nerede kaldınız? Bak ben bekliyorum yani. Ben bekliyorum, kapıda bekliyorum. Gelin basın yani. Adam banyodayken, duştayken basın ki bütün Türkiye'deki Müslümanların bir algı değişikliği olsun. Halk Müslümanlara daha çok nefretle, daha çok başka bir gözle baksın diyor. Kendisi söyledi. Mehmet Ali Birand onun da yaptığı zehirde kendi ağzıyla şunu söyledi. Dedi ki ben senden özür diliyorum. Bu bir komploydu, kumpastı. Ben biliyordum ama gazeteciydik, menfaat ve çıkarlarımız için biz de göz yumduk, bunda rol aldık diyor yani. Bunu çıkıp da televizyonda, basında söyledi. Peki kadın neydi? Kadın ajandı. Birilerinin oyuncağıydı. Hatta tabir caizse o dönemde diyorlardı ki bu kadın diyordu işte bu müzik hollarda orada burada dans mı ediyordu, şarkı mı söylüyordu, ne yapıyorsa oradan bulup getirmişler.
Şey, bir tane daha sahte şeyh vardı.
Ali Kalkancı'yı söylüyorsun.
Şey yönetiyordu Ali Kalkancı.
Allah onun iki yakasını bir araya getirmesin.
Onun yanında onun yanında çalışıyordu.
He, onun yanında zaten oradan bak dikkat edin nasıl çalışıyorlar. Şimdi de kalkıp bunu yapıyorlar. Emin olun birilerinin bir amacı var. Biz Müslümanız kardeşim. Biz Müslüman kardeşlerimize karşı başörtülü, çarşaflı, örtülü kadınlarımıza yapılan zulmü asla kabul etmeyiz. Buna oh oldu diyen adamın ben imanından şüphe ederim. Müslüman böyle bir şey söylemez. Bizim de bacılarımız, kardeşlerimiz var dedim ya başta Nebi Aleyhisselatü Vesselam bir kadının örtüsü uğruna 600 Yahudinin ölüm emrini verdi. Ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam emin olun ki Allahu Teala da bundan razı olmuştur yani. İslam o kadar kadının namus ve iffetini önemsiyor. Ama işte ahir zamandayız. Biz artık öyle bir duruma gelmişiz ki isteyen herkes bize zulmedebiliyor. Neden? Çünkü biz zancı, biz farklı meseleleri düşünüyoruz. Bakın Nebi Aleyhisselatü Vesselam ne diyor? Ebu Hureyre'ye gelen bir rivayette An Ebi Hureyre'te enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâle İyyâkum ve zanne. Diyor ki Nebi Aleyhisselatü Vesselam zandan sakının. Zan nedir biliyor musunuz? Zan öyle sanmak.
Yani bir adam hakkında diyoruz ki ya öyledir. Öyledir, hadi buyur delillerini ortaya koy. Bir adam çıkıp birini kötüleyebilir. Bu bir gerçektir yani. Ben bugün istediğim herkese iftira atabilirim. İçinizden biri çıkıp akla alınmayacak bir iftirayı bana atabilir. Yeter ki kin gütsün, yeter ki kıskansın, haset etsin. Basit şeyler değil ki. Onun için Nebi Aleyhisselatü Vesselam İyyâkum ve zanna diyor. Zandan sakının. Zira zan olan sözün hepsi yalandır. Hatta İslam hukukunda zan iki sınıftır. Su'izan ve husnu zan vardır. Peygamber aleyhissalatü vesselam diyor ki husnu zan edin. Mesela düşünebiliyor musunuz? Hazreti Muhammed aleyhissalatü vesselamın hanımı Hazreti Ayşe annemiz, müminlerin annesi, bütün Müslümanların annesi olan Hazreti Ayşe'ye ya münafıkların başı Abdullah Hubeyb bin Selul kalkıp dedi ki bu kadın zina yapmıştır. O zina söylemi bakın 1450 sene geçti. Hazreti Muhammed aleyhissalatü vesselam Allahu Teala Nisa Nur suresinde açık ve net olarak Hazreti Ayşe annemizin böyle bir fiili işlemediğini, bunun bir iftira, komplo, kumpas olduğunu ayette de Allahu Teala diyor ki size düşen hüsnü zan etmeniz değil miydi? Bunu yapmaz demeniz değil miydi diyor. Allahu Teala gene affediyor hataya düşenleri. Ama tarih boyunca bu Müslümanlar aynı hataya düşmeye devam ediyorlar. Hala zanla konuşuyoruz. Hala zanlarla hareket ediyoruz. Ya İslam hukukunda ayet-i kerime değil midir? Allahu Teala diyor ki eğer bir fasık size bir haber getirirse doğruluğunu araştırmadan, doğruluğunu netleştirmeden sakın böyle bir şey dillendirmeyin, ağzınızda dolamayın. Yoksa siz haksız, haksız ve zulmen birileri hakkında kötü mahiyette bir lafızda bulunursunuz da sonra kıyamet günü pişman olursunuz. Neden? Çünkü Allahu Teala'nın nezdinde iki hak vardır. Bir kul hakkıdır, bir de Rabbimizin hakkıdır. Tabiri caizse bu devletteki hukuka benziyor. Kamu hakkı, bir de kişilerin hakkı. İş kamuya intikal ettiği zaman sen hakkından vazgeç, devlet vazgeçmiyor. İş garip yanı şu dünya hayatında helalleşmediğin bir Müslüman. Mesela herkes vallahi sosyal medyada atan atana, her alimin gidin videosunu aslında altında biri ona hakaret ediyor. Ve bunu da Müslüman adamlar yapıyor. Kimisinin sakalı belki göğsüne kadar geliyor. Böyle hep iftiralar, hep kötüleme, karalamalar hastalık haline almış. İşte Nebi Aleyhisselatü Vesselam diyor ki şu dünya hayatında siz helalleşmezseniz iş ahirete intikal ederse. Bir insan mesela 70 sene yaşadım ve öldüm, kıyamet günü mizanı Allahu Teala beni çıkardığı zaman 100-140 sene benim sorgu sürecimdir. Yani saniye saniye hesap vereceğim. Saniye saniye, salise salise hesap vereceğim. 140 yıl boyunca ne yapmışsam, kiminle oturmuşsam, kiminle kalkmışsam, kim hakkında ne konuşmuşsa, ben kimin hakkında ne konuşmuşsam hepsi Allahu Teala teker teker çıkaracak, isim isim okunacak, melekler isimleri okuyacak, kişileri çağıracak. Şu adam senin için böyle dedi, hakkını helal ediyor musun? Etmiyorum diyecek. Cehennem orada homurduyor çünkü. Herkes görüyor o cehennemin korkunçluğunu. Yeryüzüne kimse etmez. Hatta ben her zaman derim, şu dünyada 5 lirasından vazgeçmeyen adam orada sana hiç merhamet etmeyecek.
Sen hele yeter ki onun günahını boynuna al. Eski alimler ne yapıyordu? Bazı güzel alimler. Mesela biri onun gıybetini etse ona diyormuş baklava, tatlı bir şey yapıp gönderiyormuş. Diyormuş ki ben senin hakkını ödeyemem. Yani sen bana iyilik ettin. Benim arkamdan konuşarak sadece kendine zarar veriyorsun. Yani onun için Müslüman farklıdır. Bakın Nebi Aleyhisselatü Vesselam zira zan olan sözün çoğu yalandır. Yani suizan her zaman yalandır, haramdır, batıldır. Bu Kur'an'la, Allah'ın ayetiyle de yasaklanmıştır. Ancak hüsnü zan. Biz asla hiçbir Müslüman Allah'a ve ahiret gününe iman eden bir adamın çok çirkin bir fiil yapacağına inanmam. Mutlaka o İslam ölçüsüne bir şey yapmıştır. Eğer böyle bir durumda, böyle bir tavırda bulunmuşsa da onunla Rabbi arasındadır. Sonuçta ben onun ayıbını da konuşmam, onun kötülüğünü de ifşa etmem, bu benim vasfım değildir. Onun için Nebi Aleyhisselatü Vesselam insanların özel hallerini araştırmayın, konuşmalarını dinlemeye çalışmayın, birbirinizin alışverişini kızıştırmayın, hile yapıp biri biriyle ticaret yaparken sen araya girip de işi kızıştırma. Bunu çok yaparlar. Ticari olarak da yaparlar. 3-4 kişi bir ekip kurar. Bir işi böyle bir adamla ticari bir faaliyet yaparlar. Getirir, gaza getirmek için, oyuna getirmek için başlar 2-3 kişi daha devreye giriyor. Hiçbir dağılıcı değildir. Maksat bu adamı kandırmak. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bunu da yasaklıyor. Birbirinizin alışverişine kızıştırmayın, birbirinize haset etmeyin. Haset bütün kötülüklerin babasıdır. Hatta Nebi Aleyhisselatü Vesselam hasedi ne olarak tarif ediyor biliyor musunuz? Haset diyor ki nasıl ateş odunu yakıyorsa haset bütün hayırlarınızı öyle yakar kül eder diyor. Çünkü insanlar bütün haddi aşmaları, bütün çirkinlikleri, bütün iftiraları, bütün çirkin söylemleri haset ile olur. Kıskançlıkla yaparlar. Onun için haset etmeyin, birbirinize kin beslemeyin, birbirinize sırt çevirmeyin. Ey Allah'ın kulları, kardeşler olun.